Merhabalar, günaydın herkese yeniden efendim Profesör Doktor Bilgi Baca ile beraberiz. Robotik cerrahi konuşacağız. Günaydın hocam, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk.
Evet, robotik cerrahi deyince e, ameliyatı robotlar yapıyormuş gibi düşünüyoruz. Ama orada tabii ki çok önemli bir uzmanlık var. Sizlerin o konudaki eğitiminiz var. Nasıl oluyor bu ameliyatlar?
Aslında robotik cerrahi bir kapalı bir ameliyat şekli. Yani laparoskopik cerrahi gibi bir ameliyat şekli. Fakat biz bu ameliyatta cerrah olarak robotu kullanıyoruz. Hı hı. Robot bizim işlerimizi biraz daha kolaylaştırıyor. Hem e, görüntü açısından daha üç boyutlu bir görüntü sağlıyor. Hem de hareketlerimiz daha kolay ve yorulmadan ameliyatı yapabiliyoruz. Hı hı. Dolayısıyla uzun süren bir ameliyatta cerrah yorulmamış oluyor. Ve biz e, yorulmadığımız için hastaya daha dikkatli, daha ince bir e, ameliyat, daha kaliteli bir ameliyat yapmış oluyoruz.
Böyle kabaca düşünürsek mesela bir iş makinesini kullanmak, bir operatör kullanmak gibi, hani o kepçeyi döndürüyorlar, indiriyor, kaldırıyor. Ee, çünkü sizin insan elinin yapamadığı derecelerde dönebiliyor değil mi o başlıklar ve uçlar?
Evet. Şimdi e, normalde cerrah bir konsolda çalışıyor. Yani bir televizyon ekranı, bilgisayar ekranı gibi düşünün. Bilgisayar oyunu oynuyormuşsunuz gibi düşünün.
Hmm.
Ellerinizde çok e, ince aletler var, ellerinize uyum sağlayan. Onlarla iki parmağınızla içeride e, robotun e, hastaya monte edilmiş bir e, kısmı oluyor. Onlar e, sizin elinizin yaptığı şeyleri algılayıp ona göre doğru şeyleri e, hasta üzerinde yapıyorlar.
Yapıyor.
Evet.
Siz bunu ekrandan mı takip ediyorsunuz?
Evet, ekrandan takip ediyoruz.
Hı hı.
Nasıl laparoskopik e, ameliyatları biz televizyona bakarak veya monitöre bakarak iz, izleyip yapıyorsak, mesela bir safra kesesi ameliyatını e, televizyona bakarak işte oradan aletlerimizi görerek yapıyorsak, aynı şekilde konsolda e, bir e, üç boyutlu görüntü sağlayan.
Hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şu anda sanıyorum e, o görüntüler var değil mi hocam?
Evet.
Evet.
E, evet, bu içte olan bir görüntü ama e, eller var, bakın aşağıda görünüyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, bu tür aletlerle çok daha rahat hareket edebiliyoruz. Normalde bir laparoskopik ameliyatta e, bunlar bir Japonların e, çubukları vardır.
Hı hı.
E, o şekilde bir e, şey, ameliyat yapabilirsiniz.
Yemek yedikleri, evet. Evet.
Ancak o düzlemde yapabilirsiniz. Ama bunlarla çeşitli şekilde dönerek, sağdan, soldan, iterek, e, kaldırarak ve e, keserek çok rahat ameliyat yapabilirsiniz.
Evet. Hı hı. Evet. Peki hangi ameliyatlar uygundur robotik cerrahi için?
Şimdi robotik cerrahi e, ilk olarak aslında bir kalp ameliyatlarında, açık kalp ameliyatlarında gündeme gelmiş bin dokuz yüz doksan yedilerde. Ama daha sonrasında ürolojik ameliyatlarda popüler olmuş.
Hmm.
Şu anda yaklaşık iki bin altı yılından itibaren genel cerrahide de kullanılıyor.
Evet.
Şimdi bizim branşımızda hangi ameliyatlarda kullanılıyor?
Evet.
Karın içinde her türlü ameliyatta robotu kullanabilirsiniz.
Neler hocam mesela?
Bunlar neler? Kalın bağırsak ameliyatları, e, obezite ameliyatları, e, pankreas ameliyatları, karaciğer ameliyatları, yemek borusu ameliyatları.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Yani karın içinde hangi organ varsa böbrek üstü bezi, böbrek, evet, robotik cerrahiyle rahatlıkla yapılabiliyor.
Robotik cerrahiyle yapıyorsunuz artık. Hı hı. Peki neden tercih edilmeli robotik cerrahi? Klasik operasyona göre ne avantajları var?
Şimdi e, klasik operasyon açık bir ameliyat.
Evet.
Laparoskopik ameliyat onun bir aşama daha üstü.
Evet, kapalı.
Robotik ameliyat da onun bir aşama daha üstü.
Hı hı.
Şimdi robotik ameliyat için bir eğitim gerekiyor. Bu eğitimi alan kişiler ve hastanelerinde de robotun olması gerekiyor.
Evet.
E, dolayısıyla bunların hepsi bir anda varsa o zaman robotik ameliyatların tercih edilmesi gerekebilir.
Evet, gerekir, evet.
Tabii ki bütün cerrahların bu ameliyatı yapması şart değil. Yani açık ameliyatta da aynı şekilde yapılabilir.
Devam ediyor. Hı hı.
Robotik ameliyatta da laparoskopik ameliyatta da yapılabilir.
Evet.
Avantajları var yalnız.
Evet, hastaya avantajları neler?
Avantajları şunlar: hastanın daha az yaraları oluyor. Yani deliklerle yapıyoruz. Sadece e, karın içindeki organı çıkarmak için yaklaşık altı santimetrelik bir yarası oluyor. Nasıl doğum yarası ol, olursa o şekilde.
Hmm.
Ve karın içi yapışıklık daha az oluyor ve hastaneden daha çabuk taburcu oluyor bu hastalar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, işe başlama ve bir sonraki aşamada eğer tedavi gerekecekse ek tedavi, kemoterapi gibi bunlara daha çabuk başlayabiliyor hastalar.
Hı. Evet. Hı hı. Evet, iyileşme süresi kısalınca tedavi devam ediyor.
Evet, iyileşme. Evet.
Peki kanser dediniz, kemoterapiye eğer hazırlanıyorsa önce ameliyat sonra kemoterapi. Kanserli vakalarda sık kullanılan bir ameliyat mı?
Şimdi e, her türlü ameliyatta, karın içi her türlü ameliyatta kullanılır.
Hı hı. Evet, dolayısıyla kanser içinde.
Kans tabii. Kanserli ameliyatlarda ekstradan şöyle faydaları var.
Hı hı.
Daha ince e, diseksiyon dediğimiz daha ince e, hareketler sağlayabiliyor cerrah.
Hı.
Daha yakından görüş sağlıyor. Yani bir e, H D kalitesinde, yani yüksek e, çözünürlük e, seviyesinde bir görüntü sağlıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Normalde siz çıplak gözle.
Hassas dediniz ya hocam, bir görüntümüz var yine şu anda ekranda. Ee, az önce bir üzüm tanesi gördüm ben.
Evet.
Onu o hassasiyette soyuyor olması bana çok ilginç geliyor.
Tabii.
Ee, şu anda siz de göreceksiniz.
Evet.
Bu gerçekten insan elinin yapamayacağı bir şey çünkü.
Tabii. Şimdi el titreme hissi yok bir kere.
Hı hı.
Yani eliniz titremiyor.
Evet.
İstediği, yani çok e, eliniz e, titreyebilir ameliyatın ilerleyen aşamalarında.
Evet.
Yorulabilirsiniz ama yorulmadan yapıyorsunuz. Eliniz bir konsolda dayalı bir şekilde sadece el bileklerinin hareketleriyle ameliyatı yapıyorsunuz. Dolayısıyla çok ince bir şekilde işlemi tamamlayabilirsiniz. Ee, üzümü o şekilde soymak tabii çok kolay değil.
Evet.
Normalde bir alet verseler size o şekilde soyamazsınız ama e, bu ince aletler sayesinde bunu yapabiliyorsunuz.
Yapamayız. Hı hı.
Bu da şunu gösteriyor, yani kanser ameliyatlarının ne kadar ince bir şekilde işlem yapılabileceğini gösteriyor.
Hı hı. Evet. Mesela kolon kanseri ameliyatından bahsedecek olursak ne yapılıyor orada?
Evet.
O bölgeyi mi temizliyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
Şimdi bir kanser ameliyatında bizim amacımız şudur cerrah olarak.
Hı hı.
Cerrah bir kere çok önemlidir.
Hı hı.
Çünkü hastanın tedavisini iyi bir şekilde yaparsa, yani kanseri yayılı olduğu lenf bezleriyle birlikte çıkartırsa hastanın yaşam süresini uzatabilir.
Evet. Hı.
Yani hatta hiç erken evre bir kanserde sanki hiç kanser olmamış şekilde hayatını hasta sürdürebilir.
Evet. Devam. Yaşam süresi de etkilenmeden.
Evet, sürdürebilir.
Hı hı, evet.
Şimdi robot, robotun bir takım avantajları şunlar. Özellikle leğen kemiği içinde kanserler düşünelim.
Sayalım bunları.
E, rektum kanseri bunlar öncelikle.
Hı hı, evet. Önce.
Kadın doğumun kanserleri ve ürolojinin prostat ameliyatları, bu bölgede yerleşen tümörler. Şimdi bu tümörlerde bir kavanozun içine elinizi sokup o tümörü çıkartmak ve bunu hassas bir şekilde yapmak çok zordur.
Hmm. Çok dar bir alan.
Evet, ama siz oraya ince aletlerle girerseniz ve o aletler dönebilecek bir aletse onu çok rahat görebilirsiniz. Hem de çok yakından, yani siz gözünüzle bir karnın içine yani yaklaşık üç santime kadar yaklaşamazsınız. Yani zaten sterilite bozulur.
Tabii.
Ama bu aletlerle, bu görüş açısıyla, minik kameralarla en ince noktaya kadar, en yakın e, pelvisin dediğimiz, yani leğen kemiğin en derin noktasına kadar ilerleyebilirsiniz ve böylece gerekli işlemi yaparsınız, hastaya faydası olabilecek gerekli işlemi.
Minik kameralarla. Hı hı. Bunlar büyütülmüş görüntüler oluyor değil mi?
Evet, normale göre dört beş kat e, büyütülmüş görüntüler bunlar.
Robotik cerrahinin uygulanamayacağı durumlar olabiliyor mu?
E, şimdi robotik cerrahi sonuçta kapalı bir ameliyat, laparoskopik bir ameliyat.
Evet.
Tabii ki bir takım limitasyonları, yani e, sınırlayıcı faktörleri var. Bunlardan bir tanesi yaygın karın içi ameliyat geçirmiş hastalar.
Hmm.
Karın içinde çok yapışıklık olduğu zaman e, o zaman bazen laparoskopik ameliyat bile yapamıyoruz.
Hı hı.
Robotik ameliyatta laparoskopik ameliyat olduğu için aynı zamanda robot ameliyatını yapamıyoruz.
Evet. Yani laparoskopiye uygun durumlar robotik cerrahi için geçerli.
Tabii. Bir de hastanın ekstra sorunlarının olmaması gerekiyor.
Ne gibi?
Mesela e, kronik akciğer hastalığı olmaması gerekiyor.
Hı hı.
Yani siz çünkü karnı bir hastanın bu ameliyatı sağlamak için bir karbondioksitle şişiriyorsunuz.
Hı.
Şişirdiğiniz zaman bu karbondioksit akciğerleri etkileyebiliyor, solunum sıkıntısı yaratabiliyor. Böyle problemleri olan hastalar, riskli hastalar, yani yüksek riskli hastalar anestezi açısından bazen bu tür ameliyatlara uygun olamayabiliyor.
Hı hı.
O şişirme niye kar, karın o e, gazı verme olayı hocam?
Çünkü normalde karın içinde bir e, boşluk yok.
Evet.
Yani bağırsaklarınız karın duvarına e, yapışık bir şekilde ne sıvı var ne hava var karın hmm. içinde. E, bu görüntüyü sağlamak için bir boşluk oluşturmak zorundasınız. Onun için de karbondioksitle şişiriyoruz hastaların karnını.
O, ama laparoskopide de zaten yapılan bir şey.
Tabii aynı şekilde.
Robotik cerrahide de aynı şekilde yapılıyor.
Evet. Evet, aynı.
Aha. Peki nasıl değerlendiriyorsunuz siz robotik cerrahi? Şimdi böyle kulağa çok hoş geliyor. Türkiye'deki durumunu, daha ilerisini.
Şimdi robotik cerrahinin e, aslında dünyada çıkış şekli uzaktan yapıl, yapılan ameliyatlar. Yani ilk defa da bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekiz yok pardon iki bin yıllarında yapılmış, uzaktan başka bir ülkeden safra kesesi ameliyatı yapılabilmiş.
Başka bir ülkeden.
Evet.
Nasıl olmuş o?
Ee, şöyle yani bir çadır hastanesinde e, bir hasta robot kolları monte edilmiş ve Amerika'dan bir cerrah ameliyatı gerçekleştirmiş başarıyla.
Evet.
Yani kumanda ederek.
Oradan kumanda etmiş.
Evet, sonuçta hmm. aynı ortamda olmanız şart değil ama masa başında yani hastanın yanında mutlaka bir cerrahın olması gerekiyor.
Evet, anesteziyi değil mi onun?
Anestezi olması gerekiyor tabii.
Evet.
İlk başta çıkış şekli bu şekilde, yani yaygınlaşma şekli daha doğrusu. Ee, ileride ne gibi şeyler olabilir?
Evet.
İşte bu, tak, bu, bu tür şeyler olabilir, yaygınlaşabilir. Başka ülkelerden e, cerrahlar veya bizim ülkemizden başka ülkelerdeki hastaları tedavi etme gündeme gelebilir.
İmkanı olabilir.
Bir de e, yara yarasız yöntemler var artık son zamanlarda. Yani tek delikten yapılan ameliyatlar var. Bu robotların gelişmesiyle, yeni jenerasyon robotlar çıkmasıyla bu tek delikten yapılan ameliyatlar daha da yaygınlaşacak. O tek delikten yapılan ameliyatlar şu an çok zor. Bunun sebebi işte üç tane aleti aynı delikten sokmaya çalışıyorsunuz ve cerrah çok zorlanıyor. Ama robot olduğu zaman robot oradan girecek ve içeride kollar açılacak ve her türlü işlem içeride devam edecek.
Hmm.
Sadece girdiği yer bir delik olacak ve bu tür ameliyatlar yaygınlaşacak ve hastalar daha az ağrı, daha az kozmetik e, zarar görerek bu ameliyatlardan başarılı şekilde.
Bir delik olacak. Aha. Ve evet. Aha. Yine daha çabuk iyileşecek, daha çabuk normal hayatına.
Tabii.
Bu hastaneye hani yük olarak da, hastaya yük olarak da, değil mi?
Hastaya yük olarak hastaneye yük, tabii tedaviye yük olarak da azalacak, evet.
Maliyeti olarak da evet çok daha olumlu azalacak, iyi olacak. Peki ben merak ediyorum şimdi. Mesela hastalar geliyor, ben robotik cerrahi olacağım diye mi geliyorlar? Artık bu söylemlerimize girdi mi robotik cerrahi?
Şimdi bazı hastalar bu şekilde geliyorlar, evet.
Geliyorlar mı?
Evet, yani ben robotla yapılmasını istiyorum ameliyatımın diyorlar. Ama bazı hastalar da şöyle diyor, hocam ben size güveniyorum, aramıza robot girmesin diyorlar.
<laughs>
Ama bu şimdi aramızda robot girmesi demek şu demek değil. Robot yapmıyor ameliyatı. Yine biz yapıyoruz ameliyatı.
Evet.
Ama robotu sadece kullanıyoruz.
Hı hı. Ama o bir hazırlık sürecinde her şey size hazır oluyor.
Tabii.
Siz giriyorsunuz o konsoldan yönetiyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Hı hı. Peki e, kanserli e, vakalar her zaman daha özen, daha hassasiyet, hasta için de endişenin, kaygının çok yüksek olduğu durumlar oluyor. Az önce e, kolon kanserinden bahsettik. Başka kanserle ilgili robotik cerrahinin kullanıldığı özel durumlar var mı?
Şimdi e, bir takım başka branşlarda e, kullanılabilir.
Hı hı.
Kanser dışı nedenleri mi diyorsunuz yoksa kanser?
Hı. Kanser, kanseri ama sonra diğer nedenler varsa onları da konuşalım tabii.
Kanser nedeni, şimdi kanser nedeniyle en yaygın olarak prostat ameliyatlarında e, ve kadın doğumun bir takım kanserlerinde e, robotik cerrahi yaygın olarak kullanılıyor.
Hı. Evet.
Ülkemizde de işte ilk olarak iki bin altılı yıllarda, iki bin yedili yıllarda cerrahide yaygın olarak kullanılmaya başlandı. Ama e, eski jenerasyon robotlar biraz daha büyük robotlardı.
Hı.
Şimdi yeni jenerasyon robotlar daha küçük robotlar ve daha kolay hareket e, yeteneği olan robotlar.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla cerrahi alanda bu robotlar da yaygınlaşacaktır.
Hı hı.
İlk başta e, robotik ameliyat bir e, kadın doğumun bir ameliyatında kullanıldı. Tüplerin birbirine dikilmesinde yaklaşık dünyada doksan altı yıllarında, doksan yedi yıllarında.
Hı.
Daha sonra da bypass ameliyatında, yani o ince damarların birbirine dikilmesinde kullanıldı.
Hı hı.
Daha hassas bir şekilde yapılmasında.
Hı hı.
Ee, ve bu alanda da bayağı bir gelişme oldu ülkemizde de yapılmakta.
Hı hı.
Ee, aynı zamanda akciğer tümörlerinde, e, yemek borusu kanserlerinde e, biz de kullandığımız bir cerrahi seçenek yöntem.
Hı. Hı hı. Hı hı. Peki bu genel cerrahi eğitiminin üstüne bir uzmanlık mıdır hocam? Robotik cerrahi yapabiliyor olmak.
Şimdi her genel cerrah robotik cerrahi eğitimi aldıktan sonra bu ameliyatı yapabilir.
Hı hı.
Bir sertifikasyon gerekiyor.
Hı. Hı hı.
Yani sizin...
Ama hiç kulağa basit gelmiyor. Hiç kulağa öyle hadi bir sertifikasyon dediniz ama.
Evet, evet, evet. Şimdi tabii ki laparoskopik cerrahi yapan bir cerrah olması lazım.
Evet.
Çünkü e, robot aslında laparoskopik cerrahi kolaylaştıran bir yöntem.
Hı hı.
Sonuçta bir cerrah laparoskopik cerrahi yapmıyorsa, yani kapalı ameliyat yapmıyorsa, robotik ameliyatı da çok kolay yapamaz.
Hı hı.
Dolayısıyla ilk olarak laparoskopik eğitim alması gerekiyor.
Hı hı.
Daha sonrasında e, robotik e, eğitim alıp robotik ameliyatlara başlaması gerekiyor.
Hı hı.
Tabii bunun için de robotun o hastanede olması gerekiyor.
Hmm.
Ee, evet, evet, evet.
Herhalde kritik nokta bu. Bunun yaygınlaşması açısından şu anda az önce dedik geldim robotik cerrahi olmak istiyorum dediğinde bir hastanın o koşullara sahip bir yerde olması lazım.
Tabii. Şimdi ülkemizde otuz üç tane robot var artık.
Hı
Ee, Amerika Birleşik Devletleri'nde bu iki bin üç yüz iki bin dört yüz civarlarında.
hı. Hı
E, Kore'de e, daha Kore'de de yaygın yapılıyor. Ülkemizden biraz daha fazla ama e, elli altmış civarında da Kore'de robot var.
Hmm.
Ya ülkemiz aslında bu konuda çok geride değil.
Evet, otuz üç dediniz.
Evet.
Hı hı.
Ee, daha çok tabii üroloji e, alanında daha çok ameliyatlar yapılıyor ama yeni jenerasyonlarla son iki senede e, bu e, cerrahi ameliyatlar da rahatlıkla yapılabilir hale geliyor.
Alanında mı? Hı hı. Evet, o yeni jenerasyon dediğinizi soracağım. Sürekli o zaman teknolojiyle bu robotların e, işlevleri de gelişiyor.
Evet. Tabii.
Hı hı.
Şimdi e, bu e, şu anda Türk ülke, dünyada e, bir firma var robotla e, robotik enstrümanları e, piyasaya süren ve bu konuda çalışma yapan. E, her sene e, değişik şekilde upgrade'ler yapılıyor. Yani robotlar yenileniyor.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Ama şu an en son e, dördüncü jenerasyon dediğimiz bir robot var.
Hı.
Bunun ne gibi bir avantajı var? Bir kere giderek nasıl telefonlar küçülüyorsa robotlar da giderek küçülüyor.
Hı hı. Hı.
Bir süre sonra artık e, paket şeklinde robotlar gelecek ameliyathaneye ve biz onu monte edip daha sonra o ameliyatı yapmaya başlayacağız.
Hı hı. Hı hı.
Şimdilik bir e, iki tane e, konsol ve e, hasta başında olan bir kısmı var.
Evet.
E, bunlar giderek küçülüyor.
Küçülecek.
Küçüldükçe bizim işlem yapmamız daha da kolaylaşıyor.
Evet, evet. Durum onu gösteriyor ki hayallerimizin ötesinde bir yerlere gidiyoruz.
Evet.
Her branşta olduğu gibi cerrahide de.
Evet.
Hocam çok teşekkür ederiz kıymetli bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Robotik cerrahi sayenizde birazcık daha öğrenmiş olduk. Sağ olunuz.
Çok teşekkür ederim.
Efendim Profesör Doktor Bilgi Baca'yı ağırladık. Robotik cerrahi konuştuk. Şimdi bir reklama gideceğiz. Reklamdan sonra operatör doktor Aret Kamar bizimle beraber olacak. Kadın hastalıkları, doğum ve tüp bebek uzmanı, çok güzel bir hikayeyle beraber Aret Bey bizimle beraber olacak. Ee, çok e, zorluklarla anne olmuş bir hanımefendi de onunla beraber bizimle olacak. Bekliyoruz hepinizi.